Sınırlarını çizerek Şanlıurfa'ya giren Fırat Nehri buradan Suriye, daha sonra da Irak topraklarına girer ve Dicle Nehri ile birleşerek Şattul Arap adıyla Basra Körfezi'ne dökülür. Türkiye'nin en verimli nehri olan Fırat, Dicle ile birlikte tarih öncesi çağlardan beri bölgenin en önemli su kaynağıdır. Yunanca Emprates, eski Farsça Ufratu, Akad dilinde Furattu ve Sümer dilinde Buranun olarak anılan Fırat'ın isminin Arapçada tasasızlık, rahatlık anlamına gelen Ferahat kelimesinden geldiği düşünülüyor.
Bana kapatma, seni çekeyim. Ha.
Mitolojiler dini, kitaplar, savaşlar, türküler ve aşk öykülerinin vazgeçilmez temasını oluşturan Fırat, günümüzde de bu özelliğinden hiçbir şey yitirmemiştir.
Şuraya geçin.
Gün geldi, karşıdan karşıya sefer yapan sallarda can kurtardı. Gün geldi, gencecik bedenleri sürükledi, can aldı.